Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İbis Paint uygulamasıyla gökkuşağı saç nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar İbis Paint uygulamasına giriyorsunuz arkadaşlar, uygulamayı indirip. Ve arkadaşlar burada galerim var. Galerime tıklıyorsunuz. Ve artıya tıklıyorsunuz. Sonra resmi yerleştir diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane resim seçiyorsunuz. Ben Rose'yi seçeceğim. Daha sonra arkadaşlar böyle bir yazı çıkınca iptal ve ok var. İptale tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar buradaki 1'e tıklıyorsunuz. Ve şuradaki artıya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burası 2 oldu. Şimdi arkadaşlar buradaki yuvarlağa tıklıyorsunuz. Ve buradan bayağı bir aşağı iniyorsunuz. Böyle kareleri geçiyorsunuz. Çizgileri, zincirleri geçiyorsunuz. Parıltılara geçiyorsunuz. Ve tam burada arkadaşlar kemik seçeneğinin tam üstünde gökkuşağı var. Gökkuşağına tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane renk seçeceğiz arkadaşlar. Renk seçmek için ortadaki kareye basıyorsunuz. Neden renk seçiyoruz arkadaşlar? Çünkü beyaz ya da siyah olunca arkadaşlar sadece beyaz ya da siyah boyar arkadaşlar. O yüzden canlı bir renk seçin arkadaşlar. Mesela turkuaz seçtiğinizde sadece turkuaz baskını boyar arkadaşlar. Yani gökkuşağı şeklinde boyar. Bu çok mavi baskınlı oldu. Yeşil seçelim. Yeşil de çok baskınlı oldu. Mor yapalım. Bunda da çok mor baskılı oldu. Bence arkadaşlar en iyisi kırmızı. Kırmızıyı seçiyorum burada. Kırmızı da böyle boyuyor. Bu şekilde arkadaşlar hemen hızlı hızlı boyayabilirsiniz. Böyle. Bu şekilde. Ben hemen arkadaşlar boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçı tamamen boyadım. Şimdi şuradaki fırçaya tıklıyorsunuz ve bulanıklaştırmayı seçiyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şuradaki Arkadaşlar bulanıklaştırmanın şeffaflığını birazcık yarıya getiriyorsunuz arkadaşlar. Yani en az 58'e ya da 50'lere falan getirin. Arkadaşlar şeffaflığını. Yoksa 100 olunca olmuyor arkadaşlar. Çok fazla bulanıklaştırıyor. Ben de daha sonra fark ettim arkadaşlar. Birazcık daha ben indireceğim. Hatta 50'ye getireyim. 50 oldu. Şimdi arkadaşlar bulanıklaştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 2'ye basıyorsunuz ve normale basıyorsunuz. Biraz aşağı indiğimizde arkadaşlar yumuşak ışık var. Yumuşak ışığa tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi rengarenk saç oldu arkadaşlar. Şimdi makyajı yapacağız. Arkadaşlar. Böyle. Acaba artık rengarenk videolarında dudağı etrafından geçerek mi boyasam diye düşünüyorum. Bence öyle yapayım arkadaşlar. Öyle daha iyi olacak gibi. Boyadım arkadaşlar dudağı. Şimdi farı yapıyorum. Gözü de boyuyorum arkadaşlar. İki gözü de boyadım. Şu göz sanki biraz olmadı arkadaşlar. Tekrardan boyuyorum orasını. Evet arkadaşlar. Şimdi her şeyi tamamen boyadım. Şimdi arkadaşlar tekrardan gösterdiğim gibi yine fırçaya tıklayıp bulanıklaştırmayı seçiyorum arkadaşlar. Şeffaflığını daha da indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben 20'lere falan getirdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey rengarenk yapmış olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.